Siyah noktalar özellikle burun çevresi olmak üzere yüz bölgesinde sıkça görülen küçük, koyu renkli cilt oluşumlarıdır. Bazen sırtta da ortaya çıkabilirler. Bu noktalar ciltteki yağ bezlerinin fazla sebum üretmesi sonucu oluşur. Sebum, ölü deri hücreleri ve bakterilerle birleşerek gözenekleri tıkar. Hava ile temas ettiğinde oksitlenir ve siyah renge dönüşür. Eğer bu tıkaç gözenek yüzeyine ulaşmadan kalırsa oksitlenmediği için beyaz veya sarımsı renkte görünür ve bunlara da beyaz nokta denir. Siyah noktaların başlıca nedenleri: stres, hormon değişimleri, genetik faktörler, yetersiz cilt temizliği, kozmetik ürünler, sigara ve alkol kullanımı, aşırı kafein tüketimi. Neyse ki evde kolayca uygulayabileceğiniz doğal yöntemlerle bu siyah noktalardan kurtulmanız mümkün. İşte bazı etkili tarifler. 1. Domates maskesi. Domatesin doğal antiseptik özelliği sayesinde siyah noktaları kurutma etkisi vardır. Nasıl uygulanır? Küçük bir domatesi soyup ezin ve gece yatmadan önce siyah nokta olan bölgelere sürün. Sabah yüzünüzü ılık suyla yıkayın. 2. Limon ve tuz peelingi. Limon gözenekleri temizler, tuzsa doğal bir peeling görevi görür. Nasıl uygulanır? Birkaç damla limon suyunu bir kaba sıkın, içine bir tutam tuz ekleyip karıştırın. Yüzünüzü ılık suyla yıkadıktan sonra bu karışımı siyah nokta olan bölgeye sürün. 20 dakika bekleyin, ardından ılık suyla durulayın. 3. Diş macunu uygulaması. Diş macunu cildi kurutarak siyah noktaları azaltabilir. Nasıl uygulanır? Siyah nokta olan bölgeye ince bir tabaka diş macunu sürün, 25 dakika bekletin. Ardından nazikçe yıkayın. Bu işlemi 2 hafta boyunca düzenli olarak uygulayın. 4. Bal masajı. Bal, antiseptik özelliğiyle hem cildi besler hem siyah noktaları temizler. Nasıl uygulanır? Bir miktar balı siyah nokta olan bölgeye sürün. 15 dakika beklettikten sonra ılık suyla temizleyin. 5. Karbonat maskesi. Karbonat, ciltteki fazla yağı ve kirleri temizlemeye yardımcı olur. Nasıl uygulanır? Karbonat ve suyu karıştırarak bir macun haline getirin. Bu karışımı siyah noktalı bölgeye sürün. Kuruyunca ılık suyla yıkayın. 6. Yulaf ezmesi maskesi. Yulaf ezmesi ve yoğurt siyah noktaları gidermede oldukça etkilidir. Nasıl uygulanır? 2 yemek kaşığı yulaf ezmesine 3 yemek kaşığı yoğurt ekleyin. 1 yemek kaşığı limon suyu ve biraz zeytinyağı da karıştırarak maske haline getirin. Yüzünüze sürün, 10-15 dakika bekletin ve soğuk suyla yıkayın. 7. Yumurta akı maskesi. Yumurta akı cildi sıkılaştırarak siyah noktaları azaltır. Nasıl uygulanır? 1-2 yumurtanın beyazını alın, içine bir kaşık bal ekleyin. Bu karışımı siyah nokta olan bölgelere sürün.
30 dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkayın. 8. Tarçın ve limon maskesi. Tarçın ve limon karışımı ciltteki fazla yağı dengeler.
Nasıl uygulanır? Tarçın tozuyla limon suyunu eşit miktarda karıştırarak yoğun bir maske hazırlayın. Gece yatmadan önce uygulayın ve sabah ılık suyla yıkayın. Siyah noktalardan kurtulmak için bu doğal yöntemleri düzenli olarak uygulayın. Cildinizi temiz tutun ve gözeneklerinizi tıkayabilecek alışkanlıklardan uzak durmaya çalışın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla tarif ve doğal cilt bakımı önerileri için kanalımıza abone olun.